Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Siyasi bir analiz yapalım mı bu sabah? İktisadi analizden vazgeçelim. Terör olayını da pek şimdilik bu videoda gündeme almayalım. Önümüzdeki günlerde neler olabileceğini, dün neler yaşandığına bakarak anlatmaya çalışayım. Kendi penceremden. E benim penceremden farklı şeyler görülüyor. Ben ne yapayım? Yine pek çoğunuz diyecek ki ya sen de yine amma saçmaladın ha. Pek çoğunuz değil canım. En azından birkaç kişi çıkacaktır. Onların da görüşlerine elbette saygı duyuyoruz. Yeter ki iftira atmadan yapsınlar bu işleri. Kimden çıkarım var? <laughs> Ya kimden çıkarım olacak ki yani? Bu Türkiye'de en çok çıkarım olacak bir tek kişi var. Cumhurbaşkanı Erdoğan. Çevresindeki herkes zengin oldu. Değil mi canlarım benim? Adam laf söylemeyi bilmiyor, bal kabağı ama acayip para kazanıyor. Neden? E, katıksız biat. Şartsız, koşulsuz, amasız, fakatsız itaat. E, biz yapamayız. Ben ve benim gibi arkadaşlarımın pek çoğu bunu yapamayız. Haliyle biz kendi çıkarlarımızı değil, öncelikle çocuklarımızın ve torunlarımızın geleceklerini düşünerek hareket etmek zorundayız. Benim yaşım on yedi on sekiz değil. on yedi on sekiz yaşında, hatta otuz beş kırk yaşında bile olsaydım çok büyük ihtimalle elbette önceliği kendi çıkarlarıma verebilirdim. Verebilirdim. Niye? Nihayet ben de insanım. Ama bu yaştan sonra arkamda bırakabileceğim ne var? Temiz bir isim. Pırıl pırıl tertemiz bir isim. Başka? Başka hiçbir şey yok. Evet canlarım. Hemen hemen Türkiye'de pek çok televizyon kanallarında Süleyman Soylu'nun Amerika Birleşik Devletleri'nin taziyesini kabul etmiyoruz dedikten sonra verdikleri mesajı da aldık gibi Amerika Birleşik Devletleri'ni şeytanlaştıran bir açıklaması oldu. Değil mi? Biliyoruz. Bunu hep beraber duyduk, dinledik. Hatta ben de kısmen yayınladım. Bunun arkasında ne olduğunu düşünmek gerekmez mi? Süleyman Soylu'yu seversiniz, sevmezsiniz. Zeki bulursunuz ya da hiç de zeki bulmazsınız. Kafası çalışmıyor bile diyebilirsiniz. Bütün bunları söylemekte düşünce özgürlüğüne girer. Hiç sakıncası yoktur, hakaret sayılmaz. Ancak Süleyman Soylu gibi bir ülkenin emniyeti teslim edilen bir politikacının bazı konuşmaları durduk yerde yapma ihtimali sıfırdır. Ya ben çıkayım konuşayım da sonra da gerekirse bir tanesini buluruz arkamdan, benim için duygusal konuştu der, destek verir bana. Mesela Bülent Turan hemşerim benim. Sevgili Bülent'çim, Süleyman Soylu'nun yaptığı o çıkışın Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı değil, tamamen duygusal olduğunu <laughs> söyledi.
<laughs> Ne güzel reklamdı o reklam değil mi canlarım? Tamamen duygusal. Neyse. Peki Süleyman Soylu ne istiyor? Süleyman Soylu, Recep Tayyip Erdoğan siyaset yaptığı sürece Süleyman Soylu olarak bir basamak daha yukarıya çıkamayacağının farkında. Ya bir basamak derken başkan yardımcılığından söz etmiyorum. Ya yarın bir gün Erdoğan yine seçilebilse, öyle bir imkanı olsa Süleyman'ı başkan yardımcısı yapabilir. Ama bütün gidebileceği yer orasıdır. Orada tıkanır, sonrası Süleyman için çıkmaz sokaktır. Süleyman Soylu muhteris bir çocuktu. Muhteris bir insan oldu. İnsan oldu tabii canım, ne diyelim başka yani. Allah Allah. Fakat itirazları tehlikeli. İtirazları ülkeye zarar veriyor. Kendisine zarar veriyor mu? Ben pek zannetmiyorum. Türkiye'de siyasette azgın azınlıklar olduğu sürece, siyasette Avrasyacılık, batıcılığın alternatifi olarak kabul edildiği sürece, Türkiye'de çok sayıda ve çok etkin asker bürokrat ile sivil bürokrat Avrasyacılıktan nemalanacaklarını düşündüğü için Süleyman Soylu o yolda devam eder. Her yolda devam eder daha doğrusu, geleceğini görüyorsa. Şu anda Recep Tayyip Erdoğan olduğu sürece Süleyman Soylu sadece ve sadece şu anda Avrasyacılık yaparak ayakta durabilir. Aksi halde Amerika Birleşik Devletleri'nin etkin olabileceği bir seçimde Süleyman Soylu'nun şansı sıfır. Ya bir dakika ya, Süleyman Soylu nereden çıktı şimdi? Söyleyeceğim, söyleyeceğim. Erdoğan'ın üçüncü kez Cumhurbaşkanı adayı olamayacağını en iyi bilenlerden biri Süleyman Soylu. Erdoğan ola ki erken seçim ya da seçimin yenilenme şansı artık ortadan tamamen kalktı. Bu nedir? on dört Nisan'dır galiba bilebildiğim kadarıyla. Tamamen kalktığı anlaşıldığı gün Bahçeli ile beraber oyunu devreye sokacaklar. Dede ne diyor dede? Dede diyor ki Bahçeli son kozunu Erdoğan'ın Cumhur, üçüncü kez Cumhurbaşkanı adayı olamayacağına ikna olduğunu bütün Türkiye'ye anlatarak oynayacak. Diyecek ki saygın hukukçularımıza danıştık. Saygın hukukçularımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çok istememize rağmen üçüncü defa Cumhurbaşkanı adayı olabilmesine anayasanın yüz birinci maddesinin mani olduğunu anlattılar ve bizi ikna ettiler. O nedenle biz yine Sayın Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı adayımız olarak göstermek istiyoruz ve parlamentoyu, Yüce Meclisi bu konuda anayasa değişikliği yapmaya davet ediyoruz diyecek.
İşte o aşamada C H P, İYİ Parti ve H D P anayasa değişikliği yapılarak üçüncü kez Cumhurbaşkanlığı adayı olabilme imkanını verecek yasal değişikliğe oy verirlerse e bilin ki açık açık söylüyorum satılmışlardır. <laughs> Kime bilmem, bilmem ama satılmışlardır. Evet, genel başkanlarından itibaren satılmışlardır. Bunu bu kadar neden net söylüyorum? İmkansız olduğu için söylüyorum. Daha dün anlattım. Altılı masa toplantılar Cumhurbaşkanlığı sisteminden, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden vazgeçileceğini, parlamenter sisteme dönüleceğini, bir kişinin sadece bir dönem ve yedi yıl olmak üzere Cumhurbaşkanlığı yapabileceğini, o kişinin Cumhurbaşkanlığı görevi bittikten sonra bir daha siyaset bile yapamayacağını anayasaya yazacaklarını söylediler. Yani çıkaracakları, hazırlayacakları anayasa değişikliğinde bu şartların olduğunu söyleyen bu altı masanın lideri ki ikisinin mecliste grubu var, C H P ve İYİ Parti. Nasıl olur da Bahçeli'nin anayasa değişikliği teklifine evet oyu verebilirler? Mümkün mü? E H D P verirse ya vermez. H D P'li milletvekilleri de vermezler. H D P'li milletvekilleri de bu sistemden şikayetçiler. Yani değişiklik konusunda H D P'li milletvekillerin hiç olmazsa referanduma gidilebilmesi için oy vermeleri halinde bile artık referandum ne zaman yapılacak? Hangi tarihte yapılacak da seçim kararı nasıl alınacak? Olmaz yani. Olacak şey değil bunlar. Bir defa bunu aklımızdan çıkaralım artık. Haliyle sadece tek bir şart var. Anayasa değişikliğinin meclisten doğrudan geçmesi. Yani dört yüz milletvekilinin evet oyuyla geçmesi. Başka türlü mümkün değil. Süleyman Soylu bunu bilmeyecek kadar saf olamaz. Bilmese bile yanında bilenler vardır, merak etmeyin. Onu anlatırlar. Süleyman Soylu Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adayı olamayacağını bildiği için kendisini Avrasyacıların ve tabii ki Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak hazırlıyor. Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden ile görüşmeyi ne kadar önemsediğini çocuklara bile sorsanız biliyorlar. Aa, Erdoğan amcayla bidon kafa görüşecek falan derler herhalde. Aa ne güzel falan derler değil mi A K P'lilerin çocukları? Böyle bir ortamda Erdoğan'ın ayaküstü bile olsa ki on beş dakika sürmüş, yedi buçuk dakika sayın onu. Neden? E tercüme var çünkü. Her tercüme konuşulan zaman kadardır. on beş dakikanın yedi buçuk dakikası Erdoğan'ın anlayabilmesi için <laughs> tercümeyle geçti. Ya yedi dakikada ne konuşulur ya? Neyse. Ama en azından fotoğraf verdiler bir arada Biden'la, değil mi? Erdoğan'ın Biden'la fotoğraf vereceğini on dakika bile olsa görüşeceğini Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanı olarak bilmeme ihtimali var mı? Sıfır ihtimal. Sıfır ihtimal. Peki bu ülkenin Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nın Amerika Birleşik Devletleri İstihbarat Başkanı ile görüşeceğini Süleyman Soylu'nun bilmeme ihtimali var mı? Sıfır ihtimal. Ya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin İstihbarat Teşkilatı Başkanı ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Başkanı Amerika'nın en önemli, en önemli, en etkin iki kişisiyle görüşecekken Süleyman Soylu Amerika Birleşik Devletleri'ni neden şeytanlaştırsın? Neden fırçalasın? Neden azarlasın? Çok basit. Bu ülkede siyaset yapan, siyasetle ilgilenen herkes şunu biliyor. Haziran'da yapılacak seçimlerde Rusya ve Amerika etkili olmaya çalışacaklar. Ama görünen o ki Rusya-Ukrayna savaşı sürecek ise halen o günlere kadar, petrol, doğalgaz, enerji krizi sürecek ise o günlere kadar, Türkiye'nin dış kaynak ihtiyacı sürecek ise o günlere kadar ki bütün bunların o günlere kadar süreceği tahmin ediliyor. Enerji krizi bitse bile en azından Türkiye'nin nakit döviz kaynağına ihtiyacı olacak. Nasıl? Enerji ihtiyacını karşılayabilmek için. Bütün diğer ülkeler enerji ihtiyaçlarını artık Rusya'dan karşılama imkanına kavuşsalar bile biz o imkana sahip olduğumuz halde paramız olmadığı için, dövizimiz olmadığı için o imkandan yoksun kalabiliriz. Haliyle Rusya bize seçimlere kadar vadeli, vadeli doğalgaz ve hatta petrol vermeli. Değil mi canlarım? Evet. Peki. Demek ki seçimlere kadar Süleyman Soylu'nun Putin'in yanında yer alma şartı, yer almaya ihtiyacı var daha doğrusu. Süleyman Soylu'nun Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ile Cumhurbaşkanı, Amerika Birleşik Devletleri İstihbarat Başkanı ile bizim Milli İstihbarat Başkanı'nın görüşeceği gün Amerika'yı düşmanlaştırması, şeytanlaştırması Putin'e abi ben seninle beraberim valla, ekmek Kur'an çarpsın yanındayım demekten başka bir şey değildir. Bu kadar basit ya. Ne demek istiyorum? E demek istediğim şu. Süleyman Soylu Haziran seçimlerinde Erdoğan'ın aday olamayacağından emin olduğu için Cumhur İttifakı'nın adaylığına oynuyor. Cumhur İttifakı'nın adaylığına oynayabilmek için ise yanına o seçimlerde İyi Partili seçmenleri de çekmesi şart. İyi Partili seçmenleri. H D P değil. İyi Parti'nin oyu şu anda H D P'den fazla.
E Süleyman Soylu'ya akıl verenler diyorlar ki gel buraya. Erdoğan aday olmayacak değil mi? Olmayacak. Peki erdoğan siyasi hayatının en parlak dönemlerini ne zaman geçirdi? Kürt siyasi hareketiyle ve Gülen cemaatiyle yan yana el ele kol kola yürürken geçirdi. Nedir bu? iki bin üç ile iki bin on iki arasıdır. iki bin on üç arasıdır. Peki. Kabul mü? Kabul. Peki. Ancak dönem değişti şimdi. Artık bu saatten sonra Erdoğan'ın Kürt siyasi hareketiyle de Gülen cemaatiyle de yan yana gelme ihtimali sıfır. H D P ile Kürt siyasi hareketiyle yan yana gelirse ne M H P ne İYİ Parti ve Millet İttifakı'nın ne de diğerleri Erdoğan'ın adaylığına destek verirler. Yani Erdoğan'ın seçilme ihtimali H D P ile de olsa sıfır ihtimaldir. Erdoğan bu süreçten sonra bütün siyasi partilerin temsilcileriyle iyi geçinmek zorunda. Onları düşmanlaştırmamak, onların gönüllerini almak zorunda. Eğer seçime her şeye rağmen seçime katılır kazanamazsa hem kendi başını belaya sokar hem Yüksek Seçim Kurulu üyelerinin başlarını belaya sokar. Bunu bildiği için seçime girmeyecek. O halde geriye kalan tek umut sensin Süleyman. Çünkü M H P'li seçmenin ve İYİ Partili seçmenin oyları A K P'li seçmenlerin oylarıyla birleşirse Büyük Birlik Parti ile Vatan Parti saymayın ama neyse yani yüzde bir yüzde birdir diyelim. Birleşirse sen bizim on dördüncü Cumhurbaşkanımızsın diyorlar. Süleyman Soylu bunları bunun için yapıyor. Yani Süleyman Soylu artık Cumhurbaşkanlığı rüyası görüyor. Süleyman Soylu'yu nasıl benzetebiliriz? Şöyle söyleyeyim. Daha ziyade komedi filmlerinde, en çok da romantik komedi filmlerinde olur. Ben çocukluğumda çok gördüm, çok yaşadım bunları. Hulki Saner, Ertem Eğilmez bilhassa bu tür, o tür filmlerde olağanüstü güzel sahneler hazırlarlardı. Nedir? Diyelim ki Türkan Şoray ile Cüneyt Arkın birbirlerine aşıklar ama o anda araya kara kediler girmiş, birileri sokmuşlar. Birbirlerinden hiç hoşlanmadıkları halde birbirlerinden hoşlanıyormuş gibi yapıyorlar. Aynı masada otururlar. <laughs> Şekerim, canım, hayatım derler birbirlerine. Masanın altını gösterir Hulki Saner ya da Ertem Eğilmez. Yönetmen ya, kamerayla masanın altından Türkan Şoray ile Cüneyt Arkın birbirlerini tekmeliyorlardır. <laughs> Ya Süleyman Soylu ile Erdoğan şu anda öyle. Ha vallahi öyle, ha billahi öyle. Bakın yemin ederek söylüyorum. İkisi de kamuoyunun önünde birbirlerini çok seviyormuş gibi şekerim, canım, tatlım, hayatım, güzelim, bakanım, sayın cumhurbaşkanım diyorlar. Masa altından birbirlerini tekmeliyorlar. Fırsatını bulsa başka şeyler de yaparlar. Haliyle bakınız canlarım, Devlet Bahçeli ile Doğu Perinçek gibi iki düşman kardeşi yan yana getiren, kardeş yapan, dost yapan bir tek, bir tek şey var.
Çok kolay emir ve komuta altına giren Süleyman Soylu'yu Cumhurbaşkanı yaparak Batı ile ilişkileri koparmak. Ya Batı ile ilişkileri koparabilmek için Süleyman Soylu'nun Cumhurbaşkanlığına ihtiyaçları var. Bahçeli ve Perinçek bunun için çalışıyorlar. Hani Ergenekoncu olarak suçlanan subaylar vardı ya, generaller hapse atıldılar. Onlar neden şimdi Erdoğancı oldular? Hayır ya, onlar Erdoğancı falan değil. Onlar da şimdi Erdoğancı görünüyorlar. Ama onların da kafasında bir tek aday var. Kim? Süleyman Soylu. Bu kadar basit ya. E yazın bir tarafa. Lütfen yazın bir tarafa. Eğer yanılırsam herkesten, hepinizden defalarca özür dilerim o zaman canlarım. E, siyasi yorum, geleceğe yönelik siyasi yorum hiç yapmam. Hatta güncel de yapmam. Enseyi karartmayın. Bu oyunların hiçbirisi tutmayacak. Türkiye Cumhuriyeti yoluna yepyeni bir cumhurbaşkanı, yepyeni bir siyasi anlayışla devam edecek. Demokrasiden, demokratik laik sosyal hukuk devletinden vazgeçmeyeceğiz. Bu ittifakın içinde pek çoğunuzun en çok korktuğu, çekindiği iki siyasi parti var değil mi? Biri Deva Partisi, diğeri Gelecek Partisi. İkisinin de genel başkanı siyasal İslam'ın bittiğini açıkladılar. Siyasal İslam'ın bittiğini açıklayan bu iki siyasi partinin çizgisi en çok en çok olsa Süleyman Demirel çizgisi bile olmasa Turgut Özal çizgisi olur. Unutmayın, Turgut Özal hayatının hiçbir döneminde, Başbakan ve Cumhurbaşkanlığı döneminde siyasal İslam'a yüz vermedi. Ha aman ha. Yani Süleyman Turgut Özal hiçbir zaman rejimi değiştirmek gibi bir düşüncede olmadı. Ne Ali Babacan'ın öyle bir düşüncesi var, ne Davutoğlu'nun öyle bir düşüncesi var. Enseyi karartmayın. iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra her şey çok güzel olmak için rayına girecek ve çok güzel günler göreceğiz. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Tahammülü elden bırakmayın. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.